Bir dakika. Sen o bulamadığım kızsın. Görüntüde vardı, okuldan çıkarken bir saniyeliğine karaya girdin. Böyle kaçar gibi çıkarken. Saçların önüne geldiği için yüzünü görememiştim. Bir de profilden tabii. Kaçar gibi gittiğiniz için şüphelenmiştim, seni aramıştım.
Nasıl ya? Nasıl yani, daha önce tanışabilir miydik?
Belki de. Şimdi böyle bir düşününce ifadeni alırmışım gibi geldi.
<laughs> Ama bu aşırı romantik değil mi? Yani belki de hep teğet geçtik. Sen benim bilmediğim taksiye bindin. Ya da ne bileyim bir restorandan kalktığımda sen gidip benim yerime oturdun.
Sonunda yakaladım işte.
Kim kimi yakaladı acaba? Bu da bir soru işareti.
Bak sana bulacağım, izleteceğim onu.
<laughs> İzlet.
Sonra?
Sonra nerede kalmıştım? Ha sonra... Ne var Engin ya? İn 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 başımın etini yedin.
İyi ki hemen gel dedim. Bravo, gir içeri.
Ne var?
Bunu izlemen lazım.
Ne bu?
Seyret.
Arkamda görmüş olduğunuz bina Servet Konmant'ın düştüğü bina sayın seyirciler. Az önce öğrendiğimiz bilgiye göre olayın intihar değil cinayet olduğu anlaşıldı. Katil zanlısı Tülin Sevden Hukuk Fakültesi 3. sınıf öğrencisi. Zanlı emniyet güçleri tarafından saklandığı okulda yakalandı. Servet Konmant'ı ittiğini itiraf ettiği anlaşıldı. Şu anda merkeze götürülen zanlının maktulle arasındaki ilişkiye dair ise maalesef bir bilgi yok.
Ya.
Gerçekten itmiş adamı.
Öyle görünüyor işte, baksana, itiraf etmiş.
E peki bebeğe ne olacak şimdi?
Bebek babamın bulduğu ailede kalmaya devam edecek. Yani Yekta Tilmen yine haklı çıktı.
Bizim Tülin'e yardım etmemiz gerek.
Ne yapalım kızım yani, itiraf etmiş işte. Tutuklanmış, tamam.
Ya tamam da evet Tülin itti. Adam da düştü öldü. Ama belki nefsi müdafaa. Bilmiyoruz ki nasıl olduğunu. İyi tamam. Babana gidelim. O bize yardımcı olur. Giriyorum ben 2 dakika. Çantamı montumu falan alıp geliyorum. Bekle burada.
Ne yaptın? Görüşebildin mi?
Avukat istememiş. Baro birini atamış tabii. Ama arkadaşınız asla benimle görüşmeyi kabul etmiyor.
Nasıl ya, saçmalık? Ay ben gideyim ikna ederim onu.
Ya dedirttim Engin'in babasıyım diye, tanıdık olduğumu anlasın diye. Ama tık yok.
E ne yapacağız şimdi?
Eve gideceğiz.
Ne demek eve gideceğiz ya? Böyle arkamızı dönüp gidecek miyiz? Arkadaşımızı burada mı bırakacağız?
Size bir hayat dersi gençler. Her zaman herkesi kurtaramayız, tamam?
Peki tamam, çocuk ne olacak?
Yani ya siz de gördünüz. İyi insanlara teslim ettik. Bence ailesi bilecek onları. Ben de maddi yardımda bulunacağım arada. Yani yine hesabı ben ödüyorum. Hayır, yemeği yesem neyse. Ceylin ha, ne inatçı kızsın sen ya. Bak Tülin'in cezasını çekip çıkması nereden baksan 20 yıl. En iyi avukatlarla saldırıyorlar içeride. Sonuçta boru değil ölen adam. Ayrıca savunmasını alsak bile değişen bir şey olmaz. Belli, çalışkan öğrenciymiş kız. Biliyor hukuk. Bazılarımızın aksine.
Efendim İnci.
Abla, abla polisler geldiler. Babamı aldılar abla.
Ne polis? Ne diyorsun sen ya?
Abla eve yeni gelmişti. Sonra işte polisler geldi. Götürüyoruz dediler. Anlamadım ben de.
Tane tane anlat. Ne polisinden bahsediyorsun?
Ya eve yeni gelmişti. Bir sürü polis geldi. Götürdüler işte. Emniyete gidiyoruz dediler.
Bak şaka yapıyorsan seni gebertirim.
Ya yemin ederim ne şaka yapacağım. <laughs> Lütfen babamı kurtar abla.
İnci anneme ver.
Gel babamı kurtar abla lütfen.
Anneme ver, anneme.
Anne tamam. Aylin, tamam.
Suç işledi de tutukluyorsunuz.
Ya nereye götürüyorsunuz? Onu söyle. Nereye götürüyorsunuz abi?
Vatan Emniyete.
Vatan Emniyet tamam. Anne, anne tamam ya. Anne, anne tamam. Aylin, Aylin tamam. Anne, Aylin tamam. Ya anne tamam. Anne, anne, Aylin tamam. Tamam canım benim tamam tamam. Anne tamam. Sakin. Sakin. Tamam öğreneceğiz. Öğreneceğiz tamam öğreneceğiz.
Polisler gelmiş. Babamı almışlar.
Ne?
Bilmiyorum.
Niye?
Bilmiyorum. Hadi.
Gidip öğrenelim bakalım.
Hızlıca tutuklamaya sevk edeceğim.
Ya bu Tülin Hanım'ın önüne bıraktığım cami dediği var ya. Ben baktırdım oraya savcım. Bebeği ne gören var, ne bulan, ne başka bir şey. Hiçbir şey yok.
Doğum yapalı bir hafta olmuş. Cinayeti de itiraf etti.
Yani bebekle ilgili gerçeği de zorla öğrenecek halimiz yok. Öğrenemeyiz daha doğrusu. Belki güvendiği birine verdi ve kimsenin bilmesini istemiyor. Adamın ailesinden de korkuyor olabilir. Konuşmama hakkına sahip.
Tamam. Bu kirişi kıran iki şahıs. Aldırayım mı ben bunları?
Bence gerek yok. Zaten ittiğini görenler olmuş. Belki cesedi gördüler, korktular, kaçtılar. Belki de acele bir işleri vardı. Yarın akşam halı sahada görüşürüz. Kaybeden formaları...
Tamam yıkar yıkar.
Sonra ne oldu hiç bilmiyorum. Yani Yekta bebekten bir iki kere haber getirdi ama... Tülin de cezaevine girdi. Hala orada sanırım.
Denetimle salınmış da olabilir.
Evet. Çocuğunu merak ediyor mudur acaba? Yani bana hiç ulaşmaya çalışmadı. Ben de ona. Zaten babamın olayı patlayınca dağıldım tabii.
Şimdi ne yapmak istiyorsun peki?
Önce bir Yekta'ya soracağım bakalım. Hala o ailede mi? Sonra Tülin'i bulacağım. Her çocuğun gerçek anne babasını tanıma hakkı var. Hem belki pişman olmuştur, kızıyla yeni bir hayat kurmak ister.
Belki de o hayatı kurmuştur çoktan. Ya da çocuğu istemiyor olabilir. Bunların hepsini düşünmek lazım. O zaman bebeği camiye bıraktığını söylemişti yani ifadesinde. Bizim görmemize izin bile vermemişti. Sizden bahsetmedi bile.
Ben nasıl bu işin peşini bıraktım ya? Üf.
Şu an bunun neden hortladığını, neden tetiklendiğini anlıyorum. Yaşadığın mutluluğu arkadaşın da yaşasın istiyorsun. O çocuk annesiyle büyüsün istiyorsun. Endişeleniyorsun. Nerede, ne yapıyor?
Sahiplenen her anne baba ya da işte her kimse iyi olmayabilir. Çocuk annesinde olmalı ama tamam. Önce bir Tülin'e soracağım. Ama zaten kendisine ulaşmamız gerekiyor.
Neyin doğru olduğunu hissediyorsan öyle yap.
Ha, günaydın.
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 Acıktı mı? Bak baba harika bir omlet yapmış. Yemek ister misin?
Gel bakalım böyle. Ha. Hı.
Bunun da saçlarını toplayalım senin.
O tavşanı alayım mı? Kahvaltıdan sonra veririz, şöyle otursun.
Şöyle yapalım. Mercan Hanım'ın omletini koyalım.